Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. 56. Dil Bilgisi denemesiyle karşınızdayım. Bu deneme 3D yayınlarının Türkiye geneli bir denemesi. 8 dil bilgisi sorusu çözeceğim arkadaşlar. Gerçekten sorular güzel. Yani 4-5 tane soru var ki seçici, bir tık zor. Hatta böyle yani 2020 TYT sorularına benzetilmiş yani. Çünkü kendi öğrencilerimden biliyorum, bu sınava girenlerden bayağı zorlandıklarını söylediler. Ama sorular güzel, iyi bir deneme olacak. Lütfen notlarımızı alalım ve deneme şeklinde çözün. Kendinizi gerçek sınavda hissedin arkadaşlar. Bu mantıkla her soruyu çözün ve yorumlara da yazın. Bakalım ne olacak ama şimdiden söylüyorum. 8'de 8 yapanı tebrik ediyorum. Sen bu işi biliyorsun, artık belli bir seviyeye gelmişsin diyorum. Ve hemen 56. denemenin aynı zamanda Türkiye geneli sınavımızın çözümüne geçelim arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. Arkadaşlar birinci sorumuz bir ses olayı sorusu. Hangisi yoktur? Klasik bir soru. Bakıyoruz. Hemen hemen tüm hayvan ve bitkiler. Ben bu tip soruları çözerken şıklara bakıyorum ama okurken zaten ses olayları az çok işte bitki hocam. T'den sonra T, K gelmiş hocam. Burada bir ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, ünsüz uyumu var hocam. Hemen B'yi ne yaptık? Eledik yani. C vitaminleri ni, buradaki N'ye kaynaştırma harfi ama şıklarda kaynaştırma harfi yok. Geç, üretebilme yetenek. Yetenek yeteneği hocam. K yumuşamış. Ünsüz yumuşaması hocam. A da gitti. İstisnalar arasında C vitamini üretiminde görevli olan enzimleri eksik olan bazı kuş ve balık türleri var. Memeliler arasında ise yalnızca hocam yalnızcadaki ı düşmüş değil mi? Şu kelimelere mesela dikkat edelim. İşte yanlış kelimesi değil mi? Yanılmaktan yanlış. İşte en son benzemek kelimesi geldi sınavda. Benizden benzemek ya da işte beslemek kelimesi besiden beslemek. Yani bazı kelimeler aman dikkat diyoruz ünlü düşmesinde. Hocam yalnızca da yalın ı düştüğünden ünlü düşmesi gerçekleşmiş. Yine domuz olarak da bilinen kovboylar, yarasalar ve primatlar kendi C vitamini üretemiyor. Arkadaşlar olumsuz eki M genelde ünlü daralması olur. Gelmiyor, anlamıyor, bilmiyor gibi. Hocam ünlü daralması var ama ünsüz düşmesi yok. Nerede? İşte minicik, değil mi? Alçacık ya da yükselmesi yüksek gibi K ünsüzünün düşmesi yok. Hocam cevap Denizli dedik ve hemen ikinci sorumuza geçtim. Evet, bu cümlenin zarf tamlayıcısında hangisi yoktur? Klasik soru. Yani bu soru 2018-2019'da geldi. Güzel sorular. Yeni tarz, yeni nesil sorular diyelim. Şimdi önce ögeleri ayıralım. Aslında bu soru bence öge olarak da güzel bir soru. Merak ettim. Şu cümleyi şöyle ögelere bir ayıralım. Şimdi ögeleri ayırsak ne deriz?
Yazar öyküsüne kahraman olarak seçtiği kişinin yalnızlığına, çevresindeki insanlarla iletişim kurma işine şaşırmış gibi görünüyor. Yani niye bunu vurguladım sevgili arkadaşlar? Bu tip sorulardan geliyor. Şimdi burada hocam görünüyor yüklem, görünen ne yazar özne. Şimdi burada şu yanılgıyı çok yapıyorsunuz. Hocam öyküsüne dolaylı tümleç. Yalnızlığına dolaylı tümleç. Bu tip sorularda bir kelime özellikle edadan varsa bakın. Eğer dolaylı tümleç mi zarf tümleci mi arada ikilemde kaldıysan arkadaşlar her zaman yükleme soru. Cümleyi anla, kendini cümlenin içine koy ve bir şey yap. Ne diyeyim ona? Mesela şöyle söyleyeyim. Öyküsüne göre, yazar öyküsüne görünüyor. Saçma. Yazar öyküsüne kahraman seçtiği kişinin yalnızlığına görünüyor. Ya demek ki bakın şu dolaylı tümleç değil. Şu da değil yani. Bir akış var, devam ettirmem lazım. Yazar öyküsüne kahraman olarak seçtiği kişinin yalnızlığına, çevresindeki insanlarla iletişim kurma işine şaşırmış gibi görünüyor. Hocam burada zarf tümleci, yani virgülden sonra tamamen zarf tümleci. Çünkü bir akış var. Adam otobanda gidiyor. 200'de gidiyor. Duramazsın ya. Durulmaz orada. Akış var yani. Tamam mı? Ha durdum, yükleme getirdim, olmadı. İnsanlarla görünüyor. Kurma işine görünüyor. Olmuyor. Tamam. Bu önemli bakın. Bunu bir kenara, bu tekniği bir kenara not alın yani. Şimdi zarf tümlecine bakacağız. Hangisinde yok diyor. Şöyle. Öyküsüne kahraman olarak hocam olarak zaten fiile gelen erek her zaman zarf fiildir. Gelerek giderek koşarak hocam hemen E'yi eledik. Seçtiği tık hocam sıfat fiil. Bu da çok önemli, gözden kaçıyor. Seçtiği, geldiği, gittiği, koştuğu, dığı sıfat fiil hocam. A da gitti. Kişinin yalnızlığına. Burada bir şey var mı? Çevresindeki insanlar arkadaşlar la'yı gördü mü? La'yı, L'yi hemen şu hareketimiz şu. V anlamındaysa bağlaç, V anlamında değilse edat. Bu son dakika gelişmesi. Biliyorsun yazın bir ara Türk Dil Kurumu kendince bir değişiklik yaptı. Sonra değişti, ortalık karıştı. Sonra tekrar düzeltti bunu. Yani L'nin yerine V geliyorsa bağlaç gelmiyor. Buradaki insanlar V iletişim kurma olmadığından edat hocam. Bakın edat var. Burada bir tane daha edat var gibi. Gibi kelimesi her zaman edattır. Hatta şunu hep derim öğrencilerime. Gibi, kadar, için, üzere, sadece. Bunu bir kenara not al. Gibi, kadar, için, üzere, sadece. Şu 5 edat her zaman karşına çıkıyor. Gibi, kadar, için, üzere, sadece. Gibi. Şimdi burada isim fiil var mı? Kurmayış. Iş 2. Hatırlıyorum. 2019 TYT'de sanırım. Yani yaşayışlarına vardı. Çok güzel bir isim fiil. Çoğu öğrencimiz görememişti. Yaşayışlarına, kurmayışına. Aynı isim fiil. Hocam burada cümlede bağlaç yok yani. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Bağlaç, mağlaç yok yani. Var mı? Yok. Güzel soru. Nitelikli soru. Diyorum ve geçiyorum.
Bak bu üçüncü soru var ya, harika bir soru. Yani bu üçüncü soru yapanı tebrik ediyorum. Aferin diyorum. Neden? Bu belirtme durum eki ilk 2019'da çıktı. Hatta cevap şıkkı sahneleriydi. Çok güzel bir soruydu. Yani anlatmakta zorlandım. Şimdi burada bakın, beni lütfen iyi dinleyin. Kalemle dediğim tekniği, taktiği yazın. Bu sizin çok işinize yarayacak. Şimdi diyor ki soruda, bakın bu gerçekten önemli bir soru. Şöyle önemli dedik. Belirtme durum ekini sormuş. Arkadaşlar belirtme durum eki şu. İyelik eki olmayacak bakın. Yani iyelik, yani tamlanan olmayacak. Hal ya bu iyi, belirtmeki hal eki yani. Var ya şu I, I, U, Ü eki. Tamam mı? Burada ben hemen şu taktiği söylüyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar iyelik eki ya da belirtme hal ekinde mantık şu. Kelimeye şu soruyu sor. Bakın siz de yazın. Kimin virgül neyin kelimesi. Arkadaşlar ağzınızdan kimin ve neyin diye bir şey çıkıyorsa sen orada tamlamadasın. Tamlayanı bulmaya yarayan bir sözcüktür yani. Kimin nesi, neyin nesi. Yani insansa kim, insanlar ise ney. Yani kimin ve neyin kelimesi bana iyiliği buldurur, tamlayanı buldurur ve o kesinlikle şey değildir. Belirtme değildir. Mesela işte bakıyorum yani. Mesela bunu öğrencimle baktığımız zaman inan hiç yani tamamını okumadan bir önceki kelimeyle bul. Mesela yaptığım şey şu. Şiiri. Ya kimin şiiri la bu? Kimin şiiri? Fazıl Hüsnü'nün şiiri. Hocam bu iyiliktir yani. Bak ama şöyle deseydim. Ben şiiri seviyorum. Şiir kimin? Ne bileyim kimin. Bak kelimenin cümledeki kullanımı çok önemli arkadaşlar. Kelimenin cümledeki kullanımı. Türkçe bu ya. Alıyorsun bir kelimeyi her türlü şeye getiriyorsun yani. Şiiri iyilik eki de alabilir, hal eki de alabilir. Ya şiir Fazıl Hüsnü'nün, bu iyiliktir. Mesela devam edelim. Bulunduğu, kendisinin bulunduğu hocam iyilik. Not alın bir kenara. Yaz yaz yaz. Fiilimsiler iyilik ekini alır. 2019'da çıkan sorular söylüyorum. İzledikleri, bulundukları, işte okudukları gibi kelimeler de 2019 TYT'de çıktı. Ondan dolayı arkadaşlar yani bulunduğu işte Adem Hoca'nın okuduğu, tamam mı? Yani annemin konuştuğu, babamın söylediği, bakanın anlattığı. Ha, buradaki bulunduktaki U eki arkadaşlar kendisine ait ya, fiilimsi neticede isim ya. Hocam bu da iyilik. Hal mal değil hocam. İyilik. Temaları. Tema bakalım arkadaşlar. Lirik, epik, bireysel ve toplumsal bütün temalar. Bakın.
Bu tema kime ait olduğu belli değil bak. Kelimenin cümledeki, mesela şöyle deseydim. Aşk temalarını seviyorum. Tema aşka ait. Televizyonlarda çevre temaları beni çok etkiler. Tema çevreye ait. Ama burada tema kime ait belli değil. Bakın nasıl tema? Lirik, epik, bireysel. Hocam bunlar hepsi NS, niteleme sıfatı. Bütün de BS, belgisiz sıfat. Yani iyelik olması için arkadaşlar aitlik olacak. İsim tamlaması olacak. Tamlayan düşmüş ya da düşmemiş. Bundan dolayı buradaki temalar şeydir. Sıfat tamlaması bu. Buradaki lirik, epik, bireysel, toplumsal bütün bu ismin bir sıfatı, bir özelliği. Buradaki ı eki arkadaşlar ne ekidir? Hal ekidir. İyeliktir. Tema kimin? Ne bileyim kimin kardeşim bilmiyorum yani. Ama şöyle deseydim yani hocanın işte bu aşk temaları, işte önemli püf nokta temaları, işte annemin ne bileyim işte dağ temaları gibi olsa iyelik olur. Ama buradaki tema kime ait? Bakın şiir Fazıl Hüsnü'nün bulunduğu kendisinin söyledikleri, şiirin söyledikleri bak. Şiir söylüyor ya. Annem baban değil, şiirin söyledikleri hocam iyelik. Sevinci, insanın sevinci. Hepsi iyelik. Hepsi tamlama, tamlayan, aitlik var. Ama 3'teki temaları hiçbir şey değil. Bu kelimeye göre. Bakın 2019 TYT'de sahneleri kelimesi var. Mesela şöyle desem, oyuncular sahnelerini seviyor. Ya kendi sahneleri. Çocukların sahneleri, kendi sahneleri. Ama şöyle desem ben sahneleri hiçbir zaman beğenmem. O sahneler kimin? İşte o hal eki olur. Tamam. Cevap C arkadaşlar. Biraz uzattım kusura bakmayın ama önemli yani. Gerçekten çok soru geliyor bana. Hocam şunu anlamadım. Bir daha anlat, bir daha anlat. Ondan dolayı işte bu vesileyle anlatmış olduk sizlere arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü soru. Aha bak bu soru da ayrı bir manyak ya. Vallahi var ya bu soruyu yapan 2020 TYT'deki o gerçekten güzel soru yapar. Yapamayan demek ki sıkıntı var. Bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar ögelerde kelimeye takılma. Cümleyi oku, cümleyi anla. Anlam yani kim kimi seviyor, yani kim nerede. Ondan sonra yorum yap. Ve her şeyde yükleme sor. Şimdi mesela burada gerçekten mesela bunu ben arkadaşlarla yani bayağı tartıştık. Hocam hala kafama yatmadı. Hocam şöyle diyenler çok oldu. Ama teknik taktiği bilince daha böyle inandırıcı oluyor. Bakın şimdi okuyalım cümleyi. Ağaçların kimilerinde sarılı kızıllı yapraklar güneşin o sıcacık rengine renk katarken kimi ağaçlar iyiden iyiye soyumuştu. Hocam soyumuştu yüklem. Şimdi soyunan yaprak mı ağaç mı?
Değil mi? Yani soyunan yaprakları mı ağaç mı? Ahmet mi Mehmet mi? İşte burada kelimeye takılmayacaksın. Cümleye hakim olacaksın. Ağaçların hep derim düzgün ve etkili, yani spiker gibi konuşan ve okuyan aslında kaç öge olduğunu anlayabilir. Ağaçların kimilerinde sarılı kız yaprakta güneş o sıcacık rengine renk katarken, bak buradaki ken kenyalasiye zarf değil. Zaman anlamı katıyor. Kimi ağaçlar iyiden iyiye soyunmuştu. Aslında burada şöyle diyebilir miyim bakın. Ağaçlar soyunmuyor burada. Yani şöyle düşünün. İşte Adem Hoca'yla etkili bir şekilde ders çözerken Ayşe Adem Hoca ile birlikte soru çözerken kim öğrenciler dersten kaçtı. Şimdi dersten kaçan Ayşe değil, dersten kaçan diğer öğrenciler. Biraz anlatmaya çalışayım. Bu cümlede mesela okuduğum zaman iyiden iyiye soyunan ağaçlar hocam. Kim ağaçlar? Özne. Nasıl soyunmuşlar? İyiden iyiye. Zarf tümleci. Ağaçlar iyiden iyiye nasıl soyunmuş? Ne zaman soymuş? Bakın ne zaman soyunmuş. Ağaçların kimilerinde sarılı kızıl yapraklar güneşin o sıcacık rengine renk katarken işte şurası tamamen hocam zarf tümleci. Çünkü bunu sen ayıramazsın. Yani zarf tümleci olacak değil mi? Ondan sonra özne olacak, zarf tümleci ve yüklem olacak. Yani A şıkkı olması lazım. Tamam. Soyunan ağaçlar nasıl iyiden iyiye? Bu kimi ağaçlar ne zaman soyunmuş? İşte yapraklar o sıcak falan katarken yani. Mesela basitleştirelim bunu. Sınıfın birinde işte A sınıfı öğrencileriyle Adem Hoca soru çözerken bazı sınıflar iyiden iyiye cozutmuştu. Tamam mı? Yani o bazı sınıflara kadar zarf tümleci. Bundan dolayı hocam A şıkkı olur. Zarf tümleci, özne, zarf tümleci, yüklem. Yani dolay tümleci. Ağaçların kimilerinde soyunmuştu. Saçma oluyor. Ağaçların kimilerinde sarılı kızı. Hadi şuraya kadar özne yaptın. Diğer tarafı ne yapacaksın? O da olmuyor. Çok saçma oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar cümleyi okuyun, anlayın, kendinizi ağaçta, yaprakta görün. Her şeyi yükleme getirin mantık çerçevesinde daha rahat çözün. Böyle soru bekliyoruz bakın. Geçen yılki soru 2020'deki tamam biyolojik fotosentez falan böyle biraz ağır bir şeydi ama bu mantıkta çözdüğümüz zaman çok daha rahat yaparız diyorum arkadaşlar. Evet. Anam 4 gitti, 5'e geldik. 5. soru. Güzel bir soru, kolay bir soru. Hemen bakalım sorumuza. Yapım eki almamıştır. Aslında şöyle zor bu soru. Bakın tecrübe çok önemli. Çok soru çözmek çok önemli. Farklı kaynaklardan çözmek önemli. Bir de konuyu çok iyi bilmek önemli yani. Şimdi burada Mesela ben şöyle düşünün. Ya çatı, çatmaktan çatı. Nasıl hocam oluyor? Ya olur. Ölmekten ölü, yazmaktan yazı, vermekten veri. He? Oluyor mu? Ya demek ki burada ı yapım eki olabilir. Niye olmasın yani? Çatı, çatı çatıyorsun ya. Çatarım sana. Çatı yani bak alaka vardır. Türkçemiz çok eski bizim yani. Çat. Ya ben şöyle soru işareti korum sınavda. Bir dur ya. Çatmaktan çatı niye olmasın? Vermekten veri, ölmekten ölü, yazmaktan yazı. Yani değil mi? Benizden benzemek diyoruz. Değil mi? Açmaktan açık hocam türemiş. Çatmaktan çatı türemiş. Bölmekten bölüm türemiş. Ortam hocam. Ya bir de hassas var. Şimdi ne yapacaksın? 1 mi 2 mi? Ya da 4 mü? Ya ben hemen şöyle derim. Kelimemin kökü has olsa sas diye Türkçe'de bir şey yok ki. Bir de şu var bakın. Şunu lütfen bir kenara yazın. Sevda. Bunu anlattım. Konu anlatmıyor. Sevda. Sayfa. Ne bileyim. Müsamere. Edebiyat hocam. Edebiyat. Bunlar Arapça sözcüktür. Bunlarda kök yok. Yani ek yok. Sevmekten sevda. Güzel ama öyle, daha öyle bir. Saymaktan sayfa. Süper ama hayır. Sevda, sayfa, müsamere, edebiyat bunlar arkadaşlar dikkat. Yani bunlar Arapça, Farsça sözcüktür. Bunlar köktür yani. Hassas da öyle yani. Hassas yani Arapça bir kelime. Ya da Farsça kelime bilmiyorum. Arapça da bir. Bunu da aramazsın yani aşağıya inemezsin ya. Sevda gibi. Hocam orta. Ya ortadan ortam. Ortam. Ortak diyoruz. Ortadan ortam. Olabilir. Oradaki M arkadaşlar ne olur? Yapım eki olmuştur yani. Ortadan ortam. Yani ortadan ortak. Ortam güzel. Orta. Orta yok bak mesela. Ortaya konuşuyorum. Orta eleman. Ortanca. Ortam. Vallahi alaka var. Alaka var yani. Ben hassas kelimesi dururken gidip ortam işaretlemem. Çatıyı işaretlemem. Çünkü ona benzer başka ekler var. Ben bilmiyor olabilirim yani. Tamam arkadaşlar. Bundan dolayı cevap A diyoruz. Gelebilir yani. Önemli olan benim bu soruda tecrübe kazanmam. Soru çözme tekniğini ve taktiğini görmem arkadaşlar. Tamam. Evet. 6. soru. Karma dil bilgisi sorusu. Güzel bir soru. Hemen bakalım. Bu tip sorular direkt A'dan. İsim tamlaması var mı bir de? Bilim insanlar. Hocam belirtisiz isim tamlaması. A'yı ele. Biçimsel farklılıkların kuşlarına geçirdiği zamanla farklılıklar. Evet, geçtim onu. Ve bu arada şunu söyleyeyim aklıma gelmişken.
Geçirdikleri fiilimsi değil mi? Farklılıkları. Arkadaşlar fiilimsiler tamlana gelirse tamlama değil. Bunu çok anlattım. Çok da soru geldi. Çünkü çıkan soru var. Yani bunu bir kenara not alın. Yani benim amacım hemen şu şık deyip değil. Biliyorsunuz ben artık yani 10 soruyu bazen 20 dakikada 25 dakikada çözüyorum. Sebebi farklı şeyler vermek size. Bir kenara not alın. Fiilimsi kelimesi tamlanan ikinci kelime de olursa tamlama kabul etmiyor. Mesela hocanın konuşması tamlama değil. Yani bakanın anlattıkları yani değildir. Annemin gelmesi, gitmesi, koşması. Bunlar fiilimsiler tamlananda ama tamlayana kabul ediyor. Mesela işte oturma düzeni, konuşma odası, tamam mı? Yani fiilimsiler tamlayan da olursa tamlama, tamlanan da olursa tamlama olmuyor. Bunu bir kenara bilelim. Örnek verelim işte hocanın konuşması. Buradaki sı tamlanandır. İyelik ekidir. Ama bu bir isim tanıması değil. Çünkü konuşmanın olumsuz oluyor. Hocanın konuşması konuşmaması. Ama şöyle dersem konuşma, konuşma şekli. Hocam bu da fiilimiz. Evet. Konuşma şeklindeki konuşmada isim fiil. Hocanın konuşmasında da isim fiil. Ama konuşma şeklini konuşmama şekli olmuyor. Ondan dolayı bunu ÖSYM zamanında isim tanıması kabul etmiş, bunu kabul etmemiş. Bunu bir kenara bilin, yazın arkadaşlar. Hocam 2'de zamir var mı? Zamanın çoğunu. Belgisiz zamir hocam. Geç. Yeterlilik bileşik fiil var mı? Ebilmek hocam. Ebilmek var mı? 3'te. 3 diyor değil mi? 3'te var mı? Ha, olabildiği, ebilmek. Evet. Pardon ben nereye bakıyorum ya? Kafa da gitti. 3'e. 3'te yeterlilik fiil var mı? Var işte. Olabiliyor hocam. Olabiliyor. Aslında şeyde de var. 2'de de var. Olabildi ama fiilimsi. Bu da olabilir. Fiilimsi sıfat fiil ama bileşik fiil. Olabilir. Türkçe bu. Her şey olur arkadaşlar. 4'te edat var mı? Genelde yerde zaman geçiren kuşların kalça kemikleri daha geniş. Şimdi bazı arkadaşlar şuradaki daha şey diyebilir. Edat değil. Arkadaşlar nasıl oluyor geniş? Ne kadar geniş daha? Buradaki daha miktar zarfıdır. MZ. Daha geniş oluyor. Daha güzel konuşuyor. Daha iyi anlatıyor. Daha harika bakıyor. Daha miktar zarfı. Daha diye bir edat yok yani. Tamam mı? Cevap Denizli. Zarf var mı? Hocam işte nerede var? Bunun içinde. Aha işte daha kelimesi bak. Nasıl yumurta? Küresel. Ne kadar küresel? Daha küresel. Daha iyi bir ortam. Daha hızlı arabadaki daha miktar zarfıdır. Zarftır. Cevap Denizli. Güzel soru. Yani cevap şıkkı çok kolay. Ama diğer şıkta böyle çevreci şeyler olabilir. Aynen bakın. Deseniz ki bana hocam karma dil bilgisi sınavda aha böyle çıkıyor. Çok zor çıkmıyor, onu söyleyeyim size.
Geldik 7. sorumuz. 2 sorumuz kaldı bu arada. Şöyle hemen hızlanalım. Evet. Bakın bak bu 7. soruyu gerçekten güzel soru. Yapanı tebrik ediyorum. Şu 7. soruyu yapanı tebrik ediyorum. Çok kolay ama bir o kadar da zor. Mantığını bilmesi. Bunu o kadar anlatmama rağmen bazı arkadaşlarım bunu yanlış yaptı. Bak burada mantık şu. Biliyorsunuz işte hanımeli. Hanımeli bileşik sözcüğü neden bitişik? İkinci kelime. Bak arkadaşlar ikinci kelimeye biri veya ikincisi demiş. Özellikle arkadaşlar ikinci kelimeye çok dikkat edin. Bir bileşik sözcükte köpek balığı, ateş böceği, hanımeli, aslan ağzı, ne bileyim işte su yılanı çıkan soru mesela. Bu tip şeylerde ikinci kelime eğer gerçek anlamındaysa, mecazlaşmamışsa o ayrı yazılması lazım. Şimdi hanımelinin bitkisinin elle alakası var mı? Yok. Benzetme yapabilir adam ama o artık bitişik olur. Şimdi burada A'ya baktığımız zaman keçi boynuzu. Tamam arkadaşlar. Burada kastedilen boynuz değil ki. Meyve boya anlamını yitirmiş. Boynuzun ne alakası var beyninizle? İşte şeyle boynuzun ne alakası var keçiyle falan, meyveyle alakası yok. Hocam bu doğru yazılmıştır. B seçeneğinde ne var mesela? Boz bakkal boz renkli bir kuş olup. Hocam boz bakkalın ne alakası var kuşta? Alakasız. Anlamını yitirdi. Mecazlaştı. Bitişik yazacaksın. Hanımeli gibi. Hanımeli, kuşburnu gibi. Bak yine kuşburnu. Evet, kuşburnu. Evet. Kuşburnunun burunun ne alakası var? Kuşburnu ne alakası yok. Bundan dolayı hocam bu da C olur. Koç boynuzu motif bakın. Şimdi burada gerçekten kastettiği belgeseldeki koç boynuzu olsa tamam, o ayrı yazılır. Yani ama buradaki koç boynuzu şey gibi ya. Fil dişi rengi sınavda çıktı. Vişne çürüğü sınavda çıktı. Vişne çürüğü renginin ne alakası var? Renkle alakası yok. Fil dişi renginin dişi ne alakası var? Renkle alakası yok. Nasıl ki o bitişik yazılıyor? Koç boynuzu da bitişik yazılır. Arkadaşlar ateş böceği. Böcek ya. İkinci kelime böcek. Bakın şu kelimeleri yazın. Bakın köpek balığı. Niye ayrı? Sınavda çıktı bu. Şaka değil. Balık hocam. Ya ikinci ilk kelimeye bakma. Köpek balığı. Balık. Deve kuşu. Yani ayrı yazılır. Deve kuşu, köpek balığı. İşte ne bileyim su yılanı mı, deniz yılanı çıktı 2018'de. MSÜ'de sanırım. Bunlar ayrı yazılır. Bundan da hocam cevap E şıkkı diyoruz. Tamam. Yani kolay soru. Ateş böceği, köpek balığı. Ben derim bak köpek balığını ezberle. Deve kuşunu ezberle. Ateş böceğini ezberle. Bakın sınavda çıktı yani. Niye yanlış yapalım? Bilgisizlikten ya da dikkatsizlikten. Son sorumuza geldik. Kolay soru.
Evet, ne diyor? Hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır diyor. Hümanizma insanı evrende tek ve en yüce değer kabul eden bir dönüş. Özneden sonra virgül gelir. İnsana ve insanlığa güveni çıkışta gören bu akım çalışır. Özneden sonra virgül gelir. Hümanist akım eski Yunan ve Latin'e göre gelişir. Özneden sonra virgül gelir. Gelişir gittikçe gelişir ve günümüzde de insana değer veren bir anlayış. Yani şimdi bak buna bir daha bakmak istiyorum. Bir dakika. Pardon. Şurada başlıyor cümle. Hocam iki yüklem değil mi? Burada yüklem değil mi? İki yüklemin arasında başka virgül yoksa arkadaşlar virgül gelir. Şu dörde virgül gelir. Burası sıfat tanımlaması arkadaşlar. Değer veren bir anlayış. Sınavlarda çokça. Tamlayan ve tamlananın tam ortasına ister isim tanımlaması, ister sıfat tanımlaması hiçbir şey gelmez. Okulun kapısı, Ali'nin defteri, güzel öğrenci, kaliteli bir anlatım öğretmen. Bunlara gelmez arkadaşlar. Ha burada şunu söyleyeyim. Okulun, kursun, ne bileyim evin yolu. İlk yerlere geliriz bak sona gelmez. Tamlayan ve tamlananın tam ortası gelmez. Başka tamlayan varsa virgüllerle ayrılmış onlara gelir. Ama sona gelmez. Tamam arkadaşlar. Hocam cevap ne dedik? Edirne demiş olduk çünkü sıfat tanımlaması. 8 soru çözdük. 8 sorunun bence 8'i de güzeldi yani. Bence bakın şu an işte 23 Mart değil mi? Ya 24 Mart oldu. Gece 12'yi geçti. Yani şu anda sınava 3 ay var. Bu süre zarfında senin durumu bu. Yani şu 8 soruda ne yaptıysan durumunu. Bunun üzerine koymak senin elinde. Eksiklerini tamamlamak senin elinde. Bundan dolayı hani sorular güzeldi. Geçen yılda böyle güzel kaliteli sorular geldi. Bu 8 olur, 10 olur, 12 olur bilemem ama bu tip soruları çözün arkadaşlar. Lütfen notlar alın. Şu anda 56. videom. Daha önceki videoları muhakkak izleyin ve defteriniz olsun. Muhakkak not defteriniz olsun. Hep söylerim. Dil bilgisi olmayan, zayıf olan 30 neti aşamıyor. 29, 30, 31 kalırsın yani. O da Türkiye geneli. Bir öğrenci kursa gitmeden, dershaneye gitmeden ya da böyle çok ciddi çalışmadan da sınava girse Türkçeden 20, 25, 26 yapabilir. Ama senin 32, 33, 35 yapman dil bilgisiyle mümkün. Ve sürekli paragraf çözmeyle alakalı. Herkese başarılar. Abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.